Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün TEATONE İCE Tea deneyeceğiz. E, mango ve ananas aromalı. Ice Tea'nin biliyorsunuz e, mangolusu var, onu çok seviyorum. Lipton Ice Tea'ninkinden bahsediyorum burada. Teatone'unkine bakalım nasılmış. Hmm. Bu ananasla karıştırdığı için fazla da asitli değil Lipton gibi. Ee, yani genel olarak ilk izlenim güzel. Ama Lipton Ice kadar güzel olmasa da fiyatını sanırım onu daha uygun, yine elli kuruş bir lira mı ne? O da bunu tabii daha cazip kılıyor. Dengeleri eşitliyor böylelikle. Puanlamasını birkaç yorumlamadan sonra yine videonun altına yazacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi günler.